Bu hataları yaptığın için bench press'te istediğin kiloyu ya da tekrarı çıkartamıyorsun. Gösteriyorum, kaydet. Birincisi, çok geniş tutuyorsun. Üst göğüs çalışmadığımız için çok geniş tutmanıza gerek yok. Darda tutmanıza gerek yok çünkü arka kol çalışıyor. Omuz genişliğini bir tık genişliğinde tutabilirsiniz. Sizin tabi boyunuza göre değişir ama yine de çok geniş olmasın. İkincisi, bacaktan hiçbir şekilde destek almıyorsunuz. Leg extension hareketini bilirsiniz, değil mi bacak için? Şu hareketi bir aklımızda tutalım. Tutuşumu gerçekleştirdim. Köprüyü oluşturuyorum. Bu köprü çok önemli. Fazla köprü oluşturmayın çünkü bu sefer decline oluyor. Yani alt göğsünüzle barı itmiş olacaksınız. Köprüyü oluşturdum. Ağırlığı hop aldım. Şimdi ağırlığı indirdikten sonra leg extension hareketi aklınıza gelsin. Ayaklar yere sabit olduğu için ağırlığı indirdiğiniz zaman ayağınızla yeri öne doğru itmeye çalışın. Yani şu extension hareketini yapmaya çalışın. Gösteriyorum. Bakın, indirdim. İndirirken bacaktan destek alın. Çok fazla yükselmeyin çünkü dediğim gibi decline olmuş oluyor. Böyle basıyorum, indiriyorum yavaş yavaş. İterken tekrardan bacaktan destek alıyorum. Yani ayaklarınızla şu şekilde yeri itmeye çalışın arkadaşlar. İşte bu tekniği uygularsanız hem daha fazla tekrar çıkartırsınız hem de sonunda o istediğiniz kiloyu kaldırabileceksiniz. Bu tekniği öğrenmesini istediğiniz arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Bu tarz ipuçları için ise benimle kalın.